Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılını kutluyorum. Bugün sizlere genel bir video hazırlayarak piyasada olup bitenleri, yakın gelecekteki beklentilerimi aktarmaya çalışacağım. Umarım yararlı olur. Hazırsanız hemen konuya girelim. Öncelikle son Bitcoin düzeltmesinde ayakta kalan ve hızla yükselmeye devam eden Shiba Coin'den bahsetmek istiyorum. Coin tanıtımlarında belki de en uzun ve ayrıntılı tanıtımını Shiba kendisinden söz ettirdiği zamanlarda yapmıştım. İlgili videoyu sağ üstte ekliyorum. Ancak Shiba'dan bahsetmek istememin asıl sebebi hacimle ilgili ciddi bir durum karşısında sizleri uyarmak. CoinMarketCap'te yirmi sekiz Ekim itibariyle sekizinci sıraya yerleşmiş bulunuyor. Avax, Luna ve sonrasında Polkadot'u, en sonunda da Dogecoin'i sollayarak sekizinci sıraya yerleşmiş. Neden Dogecoin'i özellikle belirtiyorum? Tanıtım videosunu izleyenler bileceklerdir. Shiba Coin, Dogecoin Killer olarak, yani Dogecoin'in tahtına göz diken bir token olarak çıkış yapmıştı. Bu sene bunu başarmış görünüyor. Ancak Shiba uyarısı tam da burada geliyor. Shiba Coin geçen sene de hızla tırmanarak yoktan var olduğu sistemin içerisinde kısa bir sürede ilk yüzün içine girmiş, hatta yirmili sıralara kadar yükselmişti. Ancak ürün üzerindeki trend sona erdiğinde internet kültürüyle, kripto kültürüyle sırtlanılan ürün artık taşınamaz hale geldiğinde çok seri bir şekilde gözlerden kaybolduğu arka sıralara doğru gerilemişti. Bugün Shiba ile ilgili bunun haberini vermek, yine aynı senaryonun yaşanacağını sizlere hatırlatmak için buradayım arkadaşlar. Shiba ve Dogecoin'i sollayan hacmine baktığımızda görmemiz gereken anahtar şey söz konusu hacmin kripto dünyası içerisinden geldiğini anlamak olacaktır. Burada Emin Gün Sirer'in köpekli coinlerle ilgili tweetini hatırlatmak istiyorum. Elbette kripto piyasasında gezinip duran hacmin köpekli benekli tokenleri şişirmesinden ziyade kalıcı ve organik coinleri beslemesini istediğini, dolayısıyla kendi coin'i Avax'a gelecek meblağın Shiba'ya, Doge'a akmasını istemediği için böyle bir paylaşımda bulunmuştu. Emin Gün Sirer'in istediğinin tersine maalesef piyasanın yine tekrarına düşüp köpekli coinleri yücelttiği kısmına tekrar geldik. Ve tüm bu yükseliş organik olmayan kartopu etkisiyle bir kitle hareketine dönüşen, benim tabirimle pirana hamlesi olarak gelişmiştir. Tablomuza baktığımızda haftalık dört mumda bir sıfırını atarak on x yapmış olan Shiba'nın R S I indikatörü doksanlı rakamlara ulaşmış durumda. Normalde organik yükselişlerde R S I'ın seksenden sekmesi bile ürünü muhteşem bir hacim mıknatısına dönüştürürken seksen doksan arasındaki yolun yarattığı yapay hacmi ve yapay fiyat şişkinliğini de siz hesaplayın. Söz konusu dört yeşil mumun baştan ikincisinde dört sıfırı bir kenara koyarak yirmi beşli rakamlardan hareket ediyorken yirmi dörde kısa bir süreliğine emir girmiştim. Shiba gibi hareketlerini tetikleyen kaynakların dengesiz olduğu ürünlerde elbette yatırım miktarlarını da deneysel küçük miktarlar olarak belirliyorum. Gerçekleşmeden yukarı giden fiyatlanmada iki katı giderek elli rakamlarda değer kazandıktan sonra R S I fazlasıyla şişmişti ve doğrusu o son yeşil mum süresince ben her an düşüş bekledikçe yükseliş devam etti ve sadece haftalık son mum sırasında bile ellili rakamlardan değerlendirenler yetmiş beşte satış fırsatı bularak son aylarda kripto piyasasının nadir verdiği fırsatı yüzde ellilik bir kazanç fırsatını yakalamışlardı. R S I dolmuş taşıyor, abartı bir hacim var, yine de bunları kulak ardı edip büyük paralar bağlasak nasıl olur derseniz kumar olur derim. Bitcoin son düzeltmesinden sonra elli sekiz bin dolara kadar düştüğünde R S I indikatörünün alt sınırı olan otuza kadar dayanmıştı. Aynı süreçte düzeltmenin dibinden D O T, avax, luna gibi ürünler R S I kırk çizgisinden yukarı çentik attılar. Bardağı dolmuş, taşmak üzere olan Shiba'nın hacmi nereye gidecek peki? Bütün dünya korkuya kapılıp Shiba'dan çektikleri hacmi altına, gümüşe ya da nakde çevirip yastık altı mı yapacaklar? Elbette buradan çıkması an meselesi olan bütün o devasa hacim başta Bitcoin ve Ethereum olmak üzere trendi yüksek coinlere dağılacak. Shiba yükseldi, o zaman Ethereum alalım. Kulağa mantıksız mı geliyor? Aslında aşırı mantıklı. Emin Gün Sirer'in de bahsettiği köpekli coinlere kaptırdığımız hacimler tüm kripto alemine geri dağıldığında peki nerelerde bulunmak lazım? Yakın gelecekte haberlerini vermek istediğim ürünleri de bu soru üzerinden cevaplamış olayım. U S D T yani Tether üzerinde belirli şüpheler oluştuğundan beri bütün dünyada dolara sabit kripto varlık alternatifi arayışı oluştu. Dolara sabit kripto varlıkların hangi değerlerle desteklendiği ve likiditesinin sağlandığı yönündeki tartışmalara güvenilir ve dayanıklı bir cevap veren Luna Terra'nın dolara sabit tokeni Terra U S D'yi üretme şekli şöyle. Halihazırdaki ana değeri Luna Terra'nın henüz piyasaya sürülmemiş toplam arzı üzerinden Luna Terra yakarak bu ürünleri Terra U S D'ye dönüştürüyor. Böylece dolara sabit bir ürün için dolar karşısında bir değeri olan ürün kullanılmış oluyor. Kağıt üzerinde sonsuz bir dolar kaynağı değil, sınırlı olan ürünüyle adeta dolar satın alıyor. Böylece Terra U S D ürünü bedeli ödenmiş bir dolara sabit token olarak karşımıza çıkarken aynı zamanda Luna Terra'nın toplam arzı azaldığından dolaşımdaki arzın da değeri artmış oluyor. Güncel olarak Luna yakarak U S D mintleme sürecinde olan Luna Terra, geçtiğimiz günlerdeki B T C düzeltmesiyle kırk bir dolarlarda işlem görmekte. Piyasanın düzelme sinyallerini arayan Luna, ürün yakma gündemiyle yakın bir zamanda elli doların üzerinde rahatlıkla yerleşecektir. Shiba'dan Luna'ya akacak olan hacmi de unutmayalım. Diğer yandan Kasım ayı Polkadot için dolu dolu geçecek bir aya benziyor. Ekim ayının başlarında ilk parachain slotunu açık arttırmayla Kusama'ya veren Polkadot'ta süreçte hem D O T için hem de K S M için çok güzel artışlar not edilmişti. Ha, derseniz ki Kasım, Kusama, K S M bu bir tesadüf olabilir mi? All in K S M giriyorum. O başka bir videonun konusu olabilir diyelim. Kasım ayında ne olacak derseniz uzun zamandır beklenen parachain'lerdeki boş yerleri yeni sahiplerine açık arttırmayla tekrar satışa açılacak. Bu sefer her hafta bir slot olmak üzere Kasım ayı Polkadot ve Kusama için dolu dolu geçecek. Yani Kasım ayı Polkadot'un ayı olacak diye internette kulaktan kulağa dolaşan bilgilere kulak kabartabilir. Sene sonu Polkadot ile ilgili yüz dolara aşkın birçok fiyat öngörüsüne rastlayabilirsiniz. Shiba'dan akacak olan parayı da yine hesaba kattığımızda Polkadot'un Shiba'dan karını alıp Kasım ayında yerini alan birçok dolar hacmine de ev sahipliği yapacağını öngörmekteyim.
Tüm bunların haricinde bahsetmeden olmaz, avax son dönemde gözleri üzerine çeken kripto varlıklardan ve avax'ı geçen seneden beri topluluğu ciddi bir sabırla üç haneli rakamlara, yani yüz dolar seviyesinin üzerine beklemektedir. Piyasa düzene girip beklenen altcoin rallisini gördüğümüzde altmış yetmiş dolar bölgesinde bir süredir akümüle olduğundan avax'ın yüz on yüz yirmi rakamlarından yukarıda bir yerde durulmasını beklemekteyim. Aynı ralli beklenen birçok ürüne de hareket getirecektir. Shiba'yı da zaten bu eksende uzaya gönderdiğimiz ilk varlık olarak görüyorum. Ancak saydığımız diğer varlıklar organik büyüme halinde olup kazandıkları hacimleri kalıcı olarak hanelerine eklenecektir. Bunların haricinde daha çok riskli ve daha çok X'li ürünler de gelmekte olan kripto rallisinden en çok pay alanlar arasında sayılacak. Yalnız onlar da kazandıkları kadar hacmi sezon sonunda geri vereceklerdir. Bunlara örnek olarak paylaşmak istediğim ürünler Holochain ve Zilliqa'dır. Holo geçen sene çok uzun zamandır akümüle olduğu yatay çizgiden muhteşem bir sıçramayla Türk lirası olarak yarım kuruştan yirmi beş kuruşa zıplamıştı. Güncel olarak yakınlarda yaptığı bir atak sayesinde Zilliqa'yı on kuruşta yakaladı. Ancak halen zirvesinin yarısından bile düşük bir değerde işlem görüyor. Benzer özelliklere sahip iki ürünün zirveleri de değerleri de şu an için aynı seviyelerde. Ancak hangisi zirvesini daha önce kırar dersek, sakin bir tempoda ilerleyen Zilliqa'ya bir günde yetişen Holo sanki Mega Rally'de önü Bitcoin düzeltmesiyle kesilmeyecek bir atağında yine yatırımcısını alıştırdığı beş x'lere on x'lere gebe gibi duruyor. Uzun pozisyon alacak Fantom, Matic gibi varlıklar da zamanla organik olarak büyüyecekken Zilliqa ve Holo gibi ürünler pirana saldırılarıyla hacimleri ve değerleri hızlı kazanacak, zirvenin ardından da aynı hızla kaybedeceklerdir. Kasım ayı öngörülerim ve Shiba uyarılarımı içeren gündem videomda paylaşmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Ön satış incelemeleri dışında sizlerle paylaşmak istediğim farklı içerikleri de sıklaştırma niyeti içerisindeyim. Bu niyetime videoları beğenerek, kanala halen abone değilseniz abone olarak ve yorum yazarak motivasyon desteğinde bulunabilirsiniz. Algoritmalar sizin geri dönüşlerinizle şekil alıyor. Bu yüzden destek olmayı unutmayalım. Bir sonraki içerikte görüşünceye kadar hoşça kalın.